Merhaba arkadaşlar. LYS ikinci denememizi çözüyorduk. Birlikte 17. sorumuzda kalmıştık. Şimdi kaldığımız yerden devam edelim. Yukarıdaki grafikler grip virüsü ile enfekte edilen bir farenin virüs ve antikor miktarı değişimini göstermektedir. Aşağıdakilerden hangisi bu grafiklerin birlikte değerlendirilmesiyle çıkarılabilecek bir sonuçtur? Buna dikkat edelim. Birlikte değerlendireceğiz bu iki grafiği ve bir sonuç çıkaracağız. Virüslerin vücuda girdiği andan itibaren antikor salgısının başladığı. Bu grafiğe bakarsak vücuda girdiği andan itibaren olsaydı buradan başlamalıydı. Halbuki burada bir süre sonra başlamış. Bunu çıkaramayız. Enfeksiyonun 5. gününde fazla miktarda antikorun hastalığın şiddetini artırdığı. Fazla miktarda antikor tam tersine hastalığın şiddetini azaltır. Virüs yoğunluğu bakın azalmış. İki grafikten birlikte çıkarabileceğimiz bir sonuç bu da değil. Enfeksiyonlardan kurtulmada antikorun önemli olduğu. Virüs yoğunluğu arttıkça vücutta enfeksiyon oluşmuş. Antikor miktarı arttığında 5. gün civarında enfeksiyondan kurtulmaya başlamış. İki grafiği birlikte değerlendirdiğimizde bu çıkarılabilir bir sonuç gibi gözüküyor. Fakat diğer şıkları da bir değerlendirelim. Virüslerin enfeksiyonunun 3. gününde çok yoğun olduğu. 3. gün virüs yoğunluğu çok yoğun fakat enfeksiyon yoğunluğu buradadır diyemeyiz tam olarak. Dolayısıyla bu da yanlış. Antikorun virüsler tarafından salgılandığı. Antikoru fare kendisi salgılar arkadaşlar. Virüs salgılamaz. Bu da çıkarılabilir bir sonuç değil. C şıkkı sorumuzun doğru cevabı. 18. sorumuzda yukarıdaki tabloda 4 farklı bireyden alınan kan örneklerinin üzerine anti-A, anti-B içeren kan serumları damlatıldığında oluşan çökelme durumları verilmiş. 2 numaralı bireyden elde edilen kan serumu tablodaki bireylerden hangilerinin kan örnekleri üzerine damlatılırsa çökelme gerçekleşir diye soruyor. Önce biz tabloda bu bireylerin kan gruplarını belirleyelim. Anti-A'yı birinci bireyin kanına damlatmışız ve çökelme olmuş. Demek ki A antijeni var. Anti-B'yi damlattığımızda da çökelme olmuş. Demek ki bu kanda B antijeni de var. Her iki antijeni de taşıyan kan grubu AB kan grubu. Birinci bireyi belirledik. İkinci bireyde anti-A'da çökelme yok. Demek ki A antijeni yok. Anti-B'de çökelme olmuş. B antijeni var. Demek ki bu birey B kan grubundan.
Üçüncü birey anti A'da da çökelme olmamış, anti B'de de olmamış. Yani antijeni yok. O yüzden 0 kan grubundan. Anti A'da çökelme olmuş. Demek ki A antijeni var. Anti B'de çökelme olmamış. Bu bireyimiz de A kan grubundan. Şimdi sorumuza geri dönelim. İkinci bireyden elde edilen kan serumu. İkinci birey B kan grubundandı. Serumunda, kan serumunda ne vardır arkadaşlar? Anti A antikoru vardır. Bu anti A antikorunu hangisine damlatırsak çökelme olur? Anti A ile A antijeni birleşirse eğer çökelme olacak. A antijeni taşıyan 1 ve 4 numaralı bireyler. Bu yüzden sorumuzun doğru cevabı C şıkkı. 19. soruda aşağıda karasal bir biyoma ait bazı tipik özellikler verilmiş. Buna göre verilen özelliklere sahip karasal biyom çeşidi hangisinde doğru verilmiştir diye soruyor bize. Geniş yapraklı ağaçlar hakimmiş burada. Ağaç türleri soğuk kış koşullarında yapraklarını döker. Bakın bu çok önemli bir ipucu. Ilıman bölge yaprak döken ormanlarının tipik özelliğidir bu. Yaz aylarının uzun ve ılık olduğu düzenli ve bol yağışlı orta enlemlerin ılıman kuşak özellikleri görülür. Bakın buradan da bir ipucu elde ettik. Bu değerlendirmelere göre ılıman bölge yaprak döken ormanları olduğunu anlayabiliriz. 20. soru bir bitki sorusu. Mikrospor ana hücresinin mayoz bölünmesi sırasında biliyorsunuz ovaryumun içindeki 2N kromozomlu hücredir mikrospor ana hücresi. Mayoz bölünmesi sırasında 12 tetrat oluşmuş. Demek ki N 12. Tetrat sayısı N sayısına eşittir biliyorsunuz. Epidermis 2N kromozomludur. Sinerjit N kromozomludur bitkide. Endosperm dokusu ise 3N kromozomludur. Bunların kromozom sayısını soruyor bize. Epidermis 2N kromozomlu olduğuna göre 24 olacaktır. Epidermisin kromozom sayısı. Sinerjit N kromozomlu olduğuna göre 12 olacaktır. Endosperm 3N kromozomlu olduğuna göre 36 kromozomlu olacaktır. Sorumuzun doğru cevabı D şıkkı. 21. sorumuzda aynı DNA molekülü üzerinde bulunan iki genin farklı yapıda olması hangileriyle açıklanamaz diye soruyor. Aynı DNA üzerindeki iki gene şu şekilde A ve B şeklinde yazarsak bunların birbirinden farklı olması nükleotitli dizilişlerinin farklı olmasından ya da nükleotit sayılarının farklı olmasından kaynaklı olabilir.
Fakat nükleotit çeşidi DNA'nın yapısında adenin, guanin, sitozin ve timindir. Bu dört çeşitten farklı olamayacağı için bununla açıklanamaz. Nükleotitlerin bağlanma biçimi hepsi birbirine fosfodiester bağıyla bağlanır. Bununla da farklı olması açıklanamaz. Bu yüzden sorumuzun doğru cevabı E şıkkı. 22. sorumuzda yaprağın enine kesiti verilmiş bize. 1 numara epidermisi gösteriyor bakın. 2 numara palizat parenkimasını gösteriyor. 3 numara iletim parenkimasını gösteriyor. Ya da şurada arkadaşlar sünger parenkimasını gösteriyor olabilir. Şıklardan bakacağız. 4 numara alt epidermisi gösteriyor ve 5 numara stoma hücresini gösteriyor. Hangisi yanlıştır diye soruyor bize. 1 numaralı hücrenin ürettiği kütin maddesinin birikimi sonucu kütikula tabakası oluşur. 1 numara epidermis demiştik. Epidermis kütikulayı oluşturur. A şıkkımız doğru. 2 ve 3 numaralı hücreler özümleme parenkimasına aittir. 2, 3. Evet, şurada biraz önce dedim sünger parenkiması, bu da palizat parenkiması. O yüzden özümleme parenkimasına aittir. 1 ve 4 numaralı hücrelerin arasındaki tabaka mezofil olarak adlandırılır. Üst epidermis ile alt epidermis arasında kalan tabakaya mezofil tabakası diyoruz. Doğru. 5 numaralı hücrelerin farklılaşması sonucu 4 numaralı hücre oluşur. Stoma hücresi demiştim 5 numarayı. 4 numarada epidermis. Tam tersidir arkadaşlar. Epidermis hücrelerinin farklılaşmasıyla stoma oluşur. O yüzden bu yanlış. 5 numaralı yapı kontrollü bir şekilde gaz alışverişini sağlayan stomadır. Stomadır, doğru ve gaz alışverişini sağlar. Sorumuzun doğru cevabı o zaman D şıkkı. 23. sorumuza bakalım. Farklı canlılar arasında kurulan simbiyotik ilişkilerden canlıların fayda veya zarar görme durumları gösterilmiş. Birinci yaşama birliğinde X canlısı fayda sağlamış, Y canlısı zarar. Demek ki parazit bir yaşam örneği bu. İkinci yaşama birliğinde A canlısı fayda sağlamış, B canlısı bu birliktelikten etkilenmemiş. Kommensalizm şeklinde bir simbiyotik ilişki. Üçüncü yaşama birliğinde hem K canlısı hem M canlısı fayda görmüş. Bu da mutualizm dediğimiz birliktelik. Bu beslenme ilişkileriyle ilgili açıklamalardan hangisi yanlıştır diye soruyor bize. X canlısı Y canlısını konak olarak kullanabilir. X canlısı ile Y canlısı arasında parazit bir yaşam vardı. Y canlısına konak olarak kullanabilir Y canlısını, doğru. X de bu durumda konuk olur.
A canlısının ürettiği bazı maddeler B canlısının korunmasında gereklidir demiş. B canlısı bu birliktelikten etkilenmiyor demiştik kommensalizmde. Bu yanlış gibi gözüküyor fakat devam edelim şıklarımıza. M canlısı ile K canlısı arasında mutualizm şeklinde bir beslenme ilişkisi vardır. B canlısı A canlısının ihtiyacı olan bir maddeyi karşılıyor olabilir. A canlısı fayda gördüğüne göre olabilir. X canlısının ölmesi Y canlısının yaşamını olumlu yönde etkiler. Y zarar görüyordu bu birliktelikten, olumlu etkileyecektir. Sorumuzun doğru cevabı B şıkkı. Ve 24. sorumuza bakalım. Burada bir sinir teli ve sinir yoluyla uyarılan doku, bir bez, kan damarı, sinir ve bezle uyarılan doku, sinir yok pardon, direkt bezle uyarılan. Burada bir sinir teli, bir bez, bezin salgıladığı hormon ve bu şekilde uyarılan bir doku görüyoruz. Şekildeki X, Y, Z uyaranlarının verilmesinden sonra 1, 2, 3. dokuların tepkisi aşağıdaki seçeneklerin hangisinde doğru eşleştirilmiştir? Birinci dokunun tepkisi çok hızlı ama tepki kısa süreli. Sadece sinir telinin etkilediği zaman çok hızlı kısa süreli olacaktır. Bu yüzden 1'e X'i eşleştirelim. İkinci dokunun tepkisi geç ama tepki uzun süreli. Y'de uzun sürelidir. Z'de de uzun sürelidir ama Z'de biraz daha uzun. O yüzden 3'ü de bir okuyalım. Üçüncü dokunun tepkisi en geç ama tepki uzun süreli. En geç dediği için üçüncüsüne Z diyeceğiz. Bu durumda 2 numarada Y olacak. X, Y, Z, 1, 2, 3 şeklinde C şıkkımız sorumuzun doğru cevabı. 25. soruda ince bağırsaktan emilen glikoz yukarıdaki kısımlardan hangi sırayla geçerek sonra karaciğere ulaşır demiş. İnce bağırsaktan emilen glikoz kılcal kan damarı yoluyla kapı toplar damarına geçecek biliyorsunuz. Bu yüzden ilk önce mikroviluslu epitelden geçecek glikoz, daha sonra arkadaşlar kılcal kan damarı epiteline geçecek. Ondan sonra kılcal kan damarındaki plazmaya ve en son olarak da kapı toplar damarına geçecek. Buradaki kan plazmasına geçecek. 2, 3, 4 ve 1 şeklinde C şıkkımız doğru cevabımız olacak. 26. sorumuzda sadece erkeklerde görülen bir hastalıkla ilgili hangileri doğrudur demiş. Sadece erkeklerde görülmesi Y kromozomunun homolog olmayan bölgesinde taşınabileceğini insanın aklına getiriyor. Nedir onlar? İşte balık pulluluk, kulak kıllığı gibi hastalıklar. X kromozomu üzerinde çekinik bir genle taşınır demiş. Sadece erkeklerde görülmezdi, öyle olsa dişilerde de görülürdü. Y kromozomunun homolog olmayan kısmında çekinik veya baskın bir genle Taşınabilir. Homolog olmayan kısmında olduğu için ve Y kromozomu sadece erkek çocuklara aktarıldığı için sorumuzu doğrular. Y kromozomunun X kromozomuyla homolog kısmında baskın bir genle taşınır demiş. Bu durumda dişilerde de ortaya çıkardı. Bu da doğru değil. Otozomal kromozomlar üzerinde eksik baskın bir genle taşınır demiş. Öyle olsa dişilerde yine çıkardı. Bu yüzden sorumuzun doğru cevabı A şıkkı. 27. sorumuzda baklagillerin kökünde yaşayan rizobium bakterileri atmosferdeki azotu bağlayarak bitkinin kullanacağı forma dönüştürür. Gen mühendisleri azotun bağlanmasını sağlayan enzimi şifreleyen gen bölgesini farklı türden bitkilere aktarmaya çalışmaktadır. Yani ne yapmaya çalışıyorlar? Bitki havadan azotu alabilsin diye uğraşıyorlar. Olaylarından hangilerini gerçekleştirmeye yöneliktir bu çalışma? Şimdi bunu bulacağız. Toprağı azot bakımından zenginleştirerek bitki gelişimini hızlandırma. Bu bir amaçtır evet bu çalışma için. Saprofit bakterilerin faaliyetini hızlandırarak toprak verimini artırma. Saprofitler arkadaşlar ölü bitki ve hayvanlar arttıkça faaliyeti hızlanır. Bu çalışmanın amacı bu olamaz. Bitki gelişimini hızlandıran yapay gübrelerin kullanımını azaltma. Toprağı doğal olarak azot bakımından zenginleştirirse bu bitki yapay gübre kullanımı azalacaktır. Bu da doğru. 1 ve 3'ü amaçlıyor olabilir. 28. sorumuza bakalım. Sitokinin ve oksin oranının dengeli olduğu doku kültürü ortamında bitki hücreleri farklılaşmadan büyür ve kallus adı verilen bir hücre kümesi oluşturur. Kültür ortamında oksin sitokinin oranında artış ya da azalış sağlanarak kallustan kök ve sürgün oluşumu sağlanır. Şekilde kallustan kök ve sürgün gelişimi gösterilmiş. Kök ve sürgün gelişimi ile ilgili yorumlarından hangileri yapılabilir diye soruyor. A gelişim sürecinde dengeli oksin sitokinin oranı kallus oluşumunu sağlar. Şimdi bakalım. A'da oksin bölü sitokinin 10 bölü 1'e eşitmiş, yani dengeli. Bu durumda kallus oluşumuna sebep olmuş. Birinci yorum yapılabilir. B gelişim sürecinde buraya bakalım şimdi. Oksin sitokinin oranının 10 bölü 1'den fazla olması, büyüktür işareti var bakın, kök oluşumunu teşvik eder. Bakın fazla olması kök oluşumuna sebep olmuş. Bu da doğru. C gelişim sürecinde yüksek sitokinin düşük oksin miktarı, oksin bölü sitokinin bu sefer 10 bölü 1'den küçük bakın, sürgün oluşumunu teşvik eder. Evet, bu sefer sürgün oluşumuna sebep olmuş. Bu yorumda yapılabilir. Sorumuzun doğru cevabı E şıkkı.
29. sorumuzda yukarıda verilen A ve B fanusları ile ilgili hangileri doğrudur diye sormuş. Fanuslarımızı bir inceleyelim önce. Buraya kireç suyu ve şapkalı mantar konulmuş. Şapkalı mantar biliyorsunuz fotosentez yapamaz. Oksijenli solunumla karbondioksit üretecektir. Işık verilmesi burada bir şey ifade etmiyor. Çünkü mantar ışığı kullanamayacak. Diğer fanusta kireç suyu, şapkalı mantar ve yeşil bitki konulmuş. Yeşil bitki ışık etkisiyle fotosentez yapacaktır. Şapkalı mantar da oksijenli solunumuna devam edecektir. A fanusunda kireç suyu bulanır demiş. Evet, karbondioksit oluşturduğu için bu karbondioksit kireç suyu tarafından tutulup bulanıklığa sebep olacaktır. B fanusunda kireç suyu kesinlikle bulanmaz demiş. Şimdi burada kesinlikle diyemeyiz. Çünkü eğer fotosentez hızı düşükse şapkalı mantarın oluşturduğu karbondioksit kireç suyunu bulandırabilir. Eğer fotosentez hızlıysa oluşturduğu karbondioksiti yeşil bitki kullanacaktır. Fakat kesinlikle dediği için buna doğru diyemeyiz. A ve B fanuslarında fotosentez gerçekleşir demiş. A fanusunda yeşil bir bitki yok. Şapkalı mantar fotosentez yapamaz. Her iki fanusta da şapkalı mantarlar eşit süre yaşarlar demiş. Halbuki bitkinin olduğu fanusta biraz daha uzun yaşamasını bekleriz. Çünkü burada oksijen oluşturacaktır bitki. Eşit süre yaşarlar diyemeyiz. Bu durumda sorumuzun doğru cevabı A şıkkı. 30. soruda yine bir grafik sorumuz var. Gelişmesi incelenen bir fareye belirli aralıklarla şu sırada işlemler uygulanmış. Pankreas ve hipofizi çıkarılmış. Büyüme hormonu enjekte edilmiş bakın ikinci sırada. Bir süre sonra insülin hormonu enjekte edilmiş. Bir süre sonra büyüme hormonu ve insülin birlikte enjekte edilmiş. Bununla ilgili grafik verilmiş. Fare ve insanda metabolizma olaylarının birçok yönden benzerlik gösterdiği bilindiğine göre bu grafiğe dayanılarak aşağıdaki sonuçlardan hangisine varılamaz? Hipofiz bezi çalışmayan bir insan normal gelişmesini yapamaz. Hipofiz bezi çalışmıyorsa bakın farede ağırlık artışı durmuş, sabit bir döneme geçmiş. Demek ki normal gelişmesini yapamaz. Böyle bir sonuca varabiliriz. Pankreasında insülin salgılayan hücreleri zarar gören bir çocuk normal ağırlık artışı yapabilir demiş. İnsülin enjekte edildiğinde ağırlık artışı olmuş bakın. Pankreası çıkarıldığında insülin olmadığı için büyüme, ağırlık artışı durabilir. Bu yüzden bu yorumu yapamayız. Fakat biz diğer şıklara da bir bakalım.
Ağırlık artışında büyüme hormonu ve insülin hormonu birlikte daha etkilidir. Doğru. İkisi birlikte verildiğinde bakın hızlı bir ağırlık artışı dönemine geçmiş çünkü. Pankreas ve hipofizi çıkarılmış farelerde büyüme durur. Çıkarıldığında bakın ağırlık artışı olmamış. Doğru. Normal büyüme için hipofizin büyüme hormonu tek başına yeterli değildir. Yeterli değildir. Pankreasın insülin de salgılaması gerekir. Bu durumda sorumuzun doğru cevabı B şıkkı. Evet arkadaşlar, ikinci denememizi de böylece tamamladık. Gerçek sınavda, LYS sınavında 30'da 30 biyolojiyi fullemek istiyorsak bir sonraki denemeleri de mutlaka takip edin. Bir sonraki derste görüşmek üzere arkadaşlar.